Yo, ne habersiniz arkadaşlar? Evet, bazılarınız biliyorsunuz ki şimdi Sivas'tayım. Ve bazılarınız düşünüyor ki ne işim var Sivas'ta? Ya canım çekti. Bir arkadaşımla konuşurum ve dedim ben çıkıp Sivas'a gideceğim, sırf seninle kahve içeyim. <laughs> Ve gittim, içtim kahvemi, yemek yedik. Sadece arkadaş, hiç, you know. Ve çok güzel oldu. Hava değişiklik çok güzel geldi bana. Çok, şu an çok mutluyum. Um, her şeye rağmen, vücuttaki acılarıma rağmen, psikolojik travmalarıma rağmen şükrediyorum ve çok mutluyum. Ya her zaman Türkiye'ye gelince daha da şok oluyorum. İnsanlar beni her yere gittiğinde karşılıyorlar, seviniyorlar, fotoğraf çekiyorlar. Bugün sabahtan otelde çocuklar vardı. Sabah yediden beri beni beklerlerdi. Uyanayım. Ya üç saat beklediler dışarıda ben uyanayım. Gelsinler, bir fotoğraf çeksinler, bir hal hatır sorsunlar. <laughs> Yani bayağı duygulandım, you know. Her yere gittiğimde bu sevgiyi hissederim. Yani gerçektir. Millet bana bakıyor ve kendim, yani beni yıllardır arkadaş gibi görüyorlar. Yabancı bile görmüyorlar beni. Yani bu beni çok mutlu yapar. Um, yeah, ve bilirsiniz ki ben sizden birisiyim. Yani normal bir kişiyim. Sizden birisiyim. Son zamanlarda çok iyi değildim. İyi olmak için de acıları indireyim diye alkoldür ve bazı kötü şeyler aldım sırf kendimi iyi hissedeyim. Geçici süreç hiçbir şeyi iyileştirmiyor, acı geçmiyor. Aksine daha kötü oluyor. Yani bu hayat böyle yaşamak bana göre değil. Genç manitalarından yatıp çıkmak, onların tek istediği uyuşturucu, alkol ve seks. Yani bir bakıyorum aynaya, kendime bakıyorum ve diyorum ki ya bunlar anasını satayım. Kızım yaşımda insan ne işim vardır? Yani ondan sonra s**im red pill'i de yokmuş işte, bir erkek genç alır, başarılı bir erkek her zaman çok genç alır. <laughs> Ben karımla boşaldığında bile güldüm, dedim kendine. Eee Senden on beş yirmi yaş gençini alacağım. Yeni moda alacağım. <laughs> Güldüm. O da dedi bana, şunu dedi bana ve unutmayacağım. Dedi bana alırsın. on sene sonra sikin kalkmaz. Seni aldatır bir genç inan. Böyle düşündüm dedim. Benim ne? Doğrudur ha. Ya bu maskaralıktır ya. Zaten bu zamandakiler de fucking bir sürü orospular bro. Bir sürü fucking orospular dedim. Nah. Biriyle konuşacaksam en azından psikolojik olacak. Benim level'da olması lazımdır. Entelektüeli yüksek olması lazımdır. Demiyorum ki çok zekiyim. Ama <laughs> bu aptal kızlar benimle doğru düzgün konuşma yapamazlar man. Açık söyleyeyim size. Onlar hiçbir boktan anlamıyorlar bro. Yarrak yemekten başka. That's how it is bro. <laughs> So yeah. Nah. Bu lifestyle bana göre değil bro. Ben ne gangsterim, ne Casanova'yım, ne böyle fırlama. Ben sadece aile adamıyım bro. Ki yolumu bulmaya çabalarım. Yolumu bulmaya çabalarım arkadaşlar. Ve günden güne bir şey vardır içimde, bir inanç, bir şey bana, bana güç veriyor. Anlatamam size. Anla, anlatamam size. Anlatamam. You know? Ve her gün mücadele. Her gün, her gün, her gün, her gün. Her gün mücadele. Güzeldi ya. Sivas insanları çok sevdim. Gerçekten Anadolu'ya nere, nereye gidince o, o, gör, o hissettiğim sıcaklığı herkesten. <laughs> Bilgi adam da bir şey dediydi ki işte yok iyi baba değilim, yok şöyleyim, yok böyleyim. Ve bilin ne? Beni en çok acıtan nedir? Bazı şeyleri dediği doğrudur. Elimden geldiği kadar uğraşıyorum. Uğraşıyorum, gerçekten uğraşıyorum. Ve kim ne isterse desin beni yıkamaz. Kimse beni yakamaz. Hiçbir kadın beni yakamaz. Ve ben dedim daha önce. Dedim sen beni yakamazsın. Çünkü bir şey yandıysa, kül olduysa bir daha o yanamaz. Umarım sıkmadım sizi. Umarım çok umarım çok cringe olmadı bu. You know what I mean? Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Geliyorum geri man. Geliyorum geri. Just rolling with the punches bro. Just rolling with the punches.
Rocky'nin dediği gibi hayat kadar hiçbir şey sana seni sert vurmayacak. Ama ne kadar sert vurduğun önemli değil. Ne kadar yiyebildiğin önemli ve ileriye gitmektir. Darpları ye, yediğine rağmen ileriye gitmektir. Biz bunu yapıyoruz. Biz bunu yapıyoruz. You know? Yeah. Kötüleri, en kötü dönemleri atlattım çok şükür. En kötü dönemleri atlattım. Ne olursa olsun beni yıkamayacak hiçbir şey. Ben daha önce hatalar yaptım. Ayrıldıktan sonra acele acele işler yaptım. İyileşmeden, daha tam toparlayamadan hızlı şeyler yaptım çünkü başkaları yaptı diye ben de geride kalmayayım diye. Ama yanlış ve her şeyin farkındayım. Ve bu benim siktiri bok hayatımda size belki bok hayatımdan ders alırsınız ben. Ve böyle herkese iyi geceler arkadaşlar. Herkese iyi geceler. Kendinize çok iyi bakın ve devam. Peace out.